Vücudumuzda trilyonlarca hücre ve bu hücrelerin içinde de var. Sarmalının kendisini görmeseniz bile illüstrasyonuna mutlaka bir yerlerde rastlamışsınızdır. Bu konuların daha iyi akılda kalması için ben gündelik hayatta kullandığımız eşyalardan örnek vermeyi seviyorum. DNA'yı bu mağara benzetebiliriz. Tabii bundan çok daha uzun bir sarmal şeklinde. Üzerinde 6 milyar tane var, böyle karşılıklı dizilmiş durumdalar. Bunlar özel bir alfabenin harfleri gibi. Fakat canlı yaşamın bu özel alfabesi bizimki gibi 29 harfli değil, 4 tane harf var. G, A, T ve C harfleri. Taka kelimesiyle aklınızda tutabilirsiniz. Fermuarın bir tarafında A harfi varsa diğer tarafında var. Ya da tersi. At, ta. G harfi varsa diğer tarafında GC ya da CG gibi. Bunlardan 6 milyar tanesi böyle yan yana dizilerek hücrelerimizin içinde duruyor. Hayatımızın kodu bu. Bilgisayarların kodu nasıl 0 ve 1'lerden oluşuyor ve bunların özel dizilimiyle dijital dünyada gördüğümüz bu videoda dahil olmak üzere her şey oluşturulabiliyorsa, hücrelerimizin içindeki bu kodların özel dizilimiyle de organik hayattaki hemen her şeyin nasıl olacağı belirleniyor. Tipik örneği saçımızın, gözümüzün rengi. Bu bir yerlerinde tanımlanmış durumda. Gözümün rengini annemden almışım derken aldığımız şey aslında genetik. Peki ya o kodu gözün rengini tanımlayan o parçasını böyle makasla kesip yerine başka bir yerleştirebilseydik ne olurdu? Bir başka deyişle ya bebeğimiz olacak ama eşimin de benim de 7 sülalesi 7 ceddi kahve